Gidip Erman'la anlaşmayı uygun görüyorsunuz.
Ama sizin ihtiyacınız.
Erman'ın elini öpmek isteyenin ertesi gün selasını okuturum.
Herkese merhabalar sevgili dostlar. Efsane bir bölüm geride kaldı. Amerikalılar Cezayir'i alamadı, Cezayir kurtuldu diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilir. Sevgili dostlar, uçak hareket etmeden önce tabii ki ekip plan yaptı. Cezayir'in de planı var ve tabii ki ellerinden kurtulacak. Hem böylelikle Müfit zor durumda kalmamış olacak hem de Cezayir Türk kurtulmuş olacak. Sevgili dostlar, dizide artık vedaların gireceği bölümlere geldik. Özellikle Avukat Berfin'le Cancal Ağa'nın son bölümleri altını çizerek sizlere spoiler verelim. Sizce diziye kimler girmeli? Videonun altına düşüncenizi yazabilirsiniz. Uzun video bir sonraki videomuz olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.